Arkadaşlar, şu an biz video çekeceğiz.
Vatan evlatlarından. Bizi almaya gelmişler. Gitmemiz gerekiyor.
Bir tane film çekeceğim.
Senin adın Sakaçu değil mi?
Kendi başımayım.
Cesur bir adam.
Onlara en son göstereceğim.
Arkadaşım. İyi bir insansın.
Ama eğer annem çıkarsa. Evet arkadaşlar, bugün çok yoruldum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen de öyle. Cesursun. Sen büyük adamsın. Sağ ol, Allah razı olsun. Sen de öyle. O zaman ben de size sizin adetlerinizle veda.
Çünkü burada misafirimiz var. Bu da onun yemekleri. Bu keki, bu da köftesi, salatalı. Salatalı köfte.
Ne olsun kardeşim, ne olsun?
Şimdi kız uyudu. Birazdan uyandıracağım. Yemek yiyecek. Evet arkadaşlar. Şimdi önce yemeğinden başlayacağız. Ay arkadaşlar, çok zor bu. Ben bunu yaparken siz de kısa bakın. Evet, şu kızı birazdan kalkıp oyun oynayacağız. Bakın keki. Hoba. Evet, biraz da bunu içelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ne yapacağımız belli. Ne yapacağımız belli. Kızı göstereceğiz.
Ben oyunlar oynayacağım.
Şimdi kız göstereceğiz size.
Sen burada koltuğun üstünde zıpla sevin kazandığın zaman, tamam mı? Anneni üzme.
Kızı gösteriyoruz.
Kardeşini üzme.
Bu arada kızın fotoğrafını çekeyim. Arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi
Ne yapıyorsun anneciğim?
video çekiyorum, YouTube'a gönderdim. Şimdi kızı kaldıracağım.
Yok yok vallahi. Yeterince ağladım. Ağlama.
Ağlama. Vallahi ağlama ya. Dur ya.
İşte böyle. Kız şöyle dursun. Anne, ben kısaca bunu durduracağım. Sen onları birleştir, tamam mı? Arkadaşlar durduruyorum, annem birleştirecek.
Güle güle git.
Arkadaşlar.
Bak bak bir de demiyor Survivor'a gitsin. Diyor ki Acun'un yanına gidin diyor.
Bir görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve videoyu izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sen gidiyorsun, bizi bırakıyorsun.
Videoyu izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Ağlama.